Allah razı olsun. Geçmiş olsun hepinize.
Genel Başkan Yardımcılar.
Rahmet eylesin.
Bu da Gez Beldesi'nin muhtarıdır.
İnsanlar çok geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
Rabbim bir daha böyle acılar
Demedim.
O da hastadır. Bu halde beklemek. Ümidimizi hala kaybetmiş değiliz. Hala sağ çıkma ihtimali var. Çünkü biraz önce yine bir kardeşimiz, bir vatandaşımız tekbirlerle sağ kurtarıldı. Ama maalesef ölü olarak da vefat eden de oldu. O şekilde enkaz altından çıkarıldı. Deprem öldürmez, ihmalkarlık öldürür bir kez daha kendini gösterdi. Zira yapı noktasında sağlam olan binaların dimdik durduğu bir yerde belki inşaattan, belki de inşaatta kullanılan çalınan malzemeden dolayı maalesef şu an bazı binalar yıkılmış ve altında insanlar kalmış. Biz Elazığ'da cenaze namazını kıldık. Sayın Cumhurbaşkanı'na bizatihi millet adına, belki parti adına taziye dileklerimizi ilettik. Tekrardan başımız sağ olsun. Temennimiz o ki şu an en azından enkaz altında kalan vatandaşlarımız sağ çıkmasıdır. Tekrardan vefat edenlere Rabbim gani gani rahmet eylesin. Yaralılara da acil şifalar versin. Milletimizin başı sağ olsun. Geçmiş olsun. Hacı abi çok geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Allah şifa versin inşallah.
Nerede yaralandın?
Allah razı olsun. İmtihan ise hayrı kaldı, zoru geçti inşallah. Var mı bir isteğiniz bizden yapabileceğimiz? Çok geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Allah şifa versin.
Yapabileceğimiz bir şey var mı?
Hoş geldin. Allah hayırlı şifa versin. İyisiniz inşallah.
Çok geçmiş olsun.
Allah sizi geçmiş abla. Allah hayırlı
Biz fazla geçmiş olsun. Rabbim şifa versin inşallah. Durumun nasıl? Allah şifa versin. Çok geçmiş olsun. Rabbim şifa versin inşallah. Rabbim muhafaza etsin.
Geçmiş olsun.
Sizlere de geçmiş olsun.
Allah hayırlı şifalar versin.
Ayakta sorun var. He? Kırık mı var?
Çatlama mı?
Rabbim muhafaza etsin inşallah. Buna da şükür. Buna da şükür.
Sağ ol benim abim.
Rabbim şifa versin.
Sağ ol. Sağ ol.
Rabbim sabır versin.
Verir verir.
Veren odur.
Veren odur Allah'ın.
Yani dolayısıyla bu bizim için bir hayırdır.
Ama benim için çok acıdı.
Ben inanıyorum.
Ben bir anayım. O kızımda yaşıyordum.
O büyük bina var.
Gezinde biz ziyaret ettik.
Göreceğim.
20 senedir o kızımdan orada oturuyordum.
Yani o yolu.
Allah razı olsun.
Babamın yanındadır.
Sizi televizyonda görüyor.
Kızım çok, ben böyle kızımı ne bileyim ki çok seviyorum. Yani kaybettim.
He.
Biraz zor bunu unutan.
Yok. Meriç Market var ya.
Allah aldığı için eğer almışsa dolayısıyla biz şükredeceğiz. Veren odur. Peygamber Efendimizin 7 evladıdır.
İnşallah.
7 evladından 6 tanesi ondan önce vefat etmiş.
O elimden yıkamış.
6 evladını ama o eğer hamd ederse, şükredersek, desek ya Rabbi sen verdin.
Ama ayağım
Yani çünkü diyor müjdeleyin o anne babaya ki eğer Allah evladını aldığı zaman şükrederse.
veren de odur, veren de. Allah'tan çok korkuyorum. Benim ayağım böyle olmasaydı ben gelir kızımı yıkardım.
Hiç rahat ol. Allah razı olsun. İnşallah Rabbim onları affeder.
İnşallah ben gelirim onu yıkarım.
Sizi de onun hatırına verir inşallah.
İnşallah.
Var mı bir isteğiniz bizden?
Sağ ol, ayaklarına sağlık.
Allah razı olsun. Emanet etsin.
Hoş geldiniz. Teşekkür ediyoruz.
Rabbim muhafaza etsin inşallah.
Ayaklarınıza sağlık. Allah sizden razı olsun.
Hastanın durumu nasıl?
İyi sayılır, iyidir.
Ameliyatta şu anda.
Ameliyatta.
Allah versin.
Kolunda kırık var.
Evet.
Şurada platin takmışlar.
Evet. Diyoruz Allah muhafaza.
Evet.
Var mı yapabileceğimiz bir şey?
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ediyoruz.
Allah'a emanet olun.
Yolunuz açık olsun. Sağ olun.
Çok geçmiş olsun. Allah Rabbim şifa versin.
Teşekkür ediyoruz.
Rabbim sabır versin.
Geçmiş olsun.
Çok geçmiş olsun. Rabbim beterinden saklasın inşallah.
Allah sizden razı olsun.
Buna da şükür. Rabbim muhafaza etsin.
Allah
Bir daha göstermesin.
bir nefesin kıymetini bilir.
Evet. Elhamdülillah.
Bir nefesin kıymetini bilir.